Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos efsanesinin Kronos en son versiyonu Kronos MF Pro Max modeli. Cihazımız 8 antenli, 6 tane mineral kalibrasyon anteni var. Yani ne demek bu? %80 cihaz, %20 yerin garantili, %100 define bulma şansınız yüksek. Yani 20 tane programda nelerimiz var, hangiler var? Altın, gümüş, boşluk, elmas, para, kaya kasası, dere yatağı, define kasaları, altın kasası, bronz, bakır, zümrüt, altın parçacıkları ve 500 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Arkadaşlar yine söylüyorum, çift mineral, 6 tane mineral kalibrasyon anteni var. Yani bu ne demek? Mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlara hiçbir şekilde etkilenmez. 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 500 metre define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Cihazda özellik olarak da kaya kasası, dere yatağı, define bulma özelliğine de sahip. Arkadaşlar bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Kutunun içine bakıyorsunuz, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör 45 sene firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8. Telefonlarım açık. Takılan bir şey olursa da buradan yardımcı oluruz. Bakın arkadaşlar, bunu bas bas bağırıyoruz. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Sahte ürünler piyasada çok. Yani adam boş boruyu satıyor. Normal vatandaş da inanıp alıyor. Şimdi arkadaşlar, arazi kısa test çalışmamızda iki tane düğmesi var. Bakın 6 tane mineral kalibrasyon, yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlar hiç şekilde etkilenmez cihaz. İki tane düğmesinden on off düğmesinden açıyoruz. Programdan altına geliyoruz. Enter dedik. Sadece altına duyarlı. Buyurun, arazi kısa test çalışmamız. Gümüşümüz burada. Altınımız da burada. Bakın arkadaşlar, uzaklaştım. Cihaz stabil bir şekilde ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdiği gibi üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Bu şekilde. Gümüş konumunu alalım. Hepsinin kilohertz'i farklıdır. Gümüş konumunu aldık. Yine aynı şekilde ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde taramasını yapar.
Üzerine geldiğinde de gümüş konumunda sağdan sola soldan sağa fark etmez stabil bir şekilde dönüyor. Arkadaşlar altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa cihaz kaya kasası ve define kasalarının içinde söylüyorum. Bir arazi düşünün, kaya kasası için söylüyorum. Bir top sahası düşünün, orta sahadasınız. Cihaz, sahada her tarafta kayalar var. Kayalarda define hangisinde var onu bulmamız için kaya kasasına getiriyoruz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Sizi kale ağzına kadar götür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Yani bu kayanın içinde define olduğunu söylüyor. Ne yapıyoruz? Derinlik tespitini almamız için de antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir bom ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alabilirsiniz. Sondajcı abiler için söylüyorum, 500 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani 50 metreden başlıyor. Biraz önce anlattığım gibi bir saha düşünün. Cihaz 50 metreye getirdik. Cihaz taramasını yaptı, arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar götürüp tam üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken 50 metrede cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metrede. Şayet dönmüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede hızlı dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız var sondajcı abiler için. Arkadaşlar Hedef Dedektör 45 sene firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Bakın 8 tane mineral, 6 tane mineral kalibrasyon anteni var. Yani bu ne demek? Mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlar hiçbir şekilde etkilenmez. Kronos efsanesinin en son versiyonusu. Mükemmel bir cihaz. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli vade fark eklenmeden alabilirsiniz. Veyahut da PTT ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. Çünkü piyasada çok sahte ürünler satanlar çoğaldı. Ve aldığınız ürün sahte ürünlerle hayal dünyasında yaşarsınız. Boş kazılar yaparsınız. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.